Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ben bugün, bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Büyülü Sandık. Evet arkadaşlar, bayağı da bekletiyordum büyülü sandığı. Kadir. Geldim arkadaşlar ya, kastım yani altı seviyede olduğunda kastık, altı seviyede büyülü sandık. Yes. yedi yüz otuz altı aldım. Yarasalar bir açıldı. üç ateş ruhları, üç barbarlar, on minyonlar, on dört şövalye, destansı vermedi. Destansı verecek şimdi, su vermedi. on felaket kulesi ve beş avcı. Evet, yes be. Çok sevindim arkadaşlar. Ben de bekliyorum. Bu video kısa olacak. Hemen bir video bitireceğiz. Hemen bir video bitireceğiz arkadaşlar. Ateş ruhları az önce açılmıştı zaten. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar diyorum. Ben sizi beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay ya. Kısa bir videoydu. Bunu da açalım. Tamam, bu da güzeldi. Top, top yükselecek değil mi? Yok. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Yeah.